Sihirli fasulye masalı. Zamanın birinde kimsenin bilmediği bir ülkede, uzak mı uzak bir köyde dul bir kadınla oğlu yaşarmış. Öylesine yoksullarmış ki paraları yok denecek kadar azmış. Rosie adını verdikleri bir inekten başka bir şeyleri de yokmuş. Kadın her sabah Rosie'nin sütünü sağar, sonra da kasabaya götürür satarmış. Oğlu Jack ise miskin miskin yatarmış. Sizin anlayacağınız çok tembel bir çocukmuş Jack. Onlar böyle zar zor geçinip giderken günlerden bir gün Rosie süt vermez olmuş. İşin kötüsü Jack ve annesinin bir lokma ekmek alacak paraları kalmamış. İkisini de bir düşüncedir almış. Doluya koymuşlar almamış. Boşa koymuşlar dolmamış ne yapsak ne etsek derken Rosie'yi satmaya karar vermişler. Annesi Jack'e. Artık Rosie'den bize fayda yok. Onu kasabaya götür de sat. Eline geçen parayla da ekebilmemiz için buğday tohumu al demiş. Jack ineği yollarından tutup isteksiz adımlarla kasabaya doğru yola koyulmuş. Yokuşlardan, düzlüklerden, uzun kısa yollardan geçmişler. Tam kasabaya varacakları sırada karşılarına ihtiyar bir adam çıkıvermiş. Bu sevimli ihtiyarın sakalı öyle uzunmuş ki neredeyse yere değecekmiş. Hiç sakal bu kadar uzar mı demeyin. Bizim Jack de böyle demiş ama sonunda hiçbir şeyin imkansız olmadığına inanmış. Fakat uzunca bir süre şaşkınlığını üzerinden atamamış. Çünkü Rosie bile ihtiyarı görünce hayretinden meylemeye başlamış. Uzun sakallı ihtiyar önce keyifli keyifli gülümsemiş. Sonra elindeki fasulye tanesini Jack'e göstererek ineğini bana verirsen ben de sana bu fasulye tanesini veririm.'' demiş. Jack ihtiyarımın sözleri karşısında ilkin biraz duraksamış. Sonra ihtiyara ''Sen de söylediğinin farkında mısın?'' diye çıkışmış. Hemen sinirlenme demiş ihtiyar. ''Bu öyle senin bildiğin gibi fasulye tanesi değil.'' basmaya fasulye işte demiş Jack. Beni dinlersen kârı çıkarsın. Çünkü bu fasulye tanesi sihirlidir. Köyüne geri döndüğünde bunu ekersen bir gecede büyüyüp boyunun göğe kadar uzandığını göreceksin demiş ihtiyar. Ya gerçekten doğru mu söylüyorsun diye merakla sormuş Jack. Tabii ki demiş ihtiyar. Şimdi kabul edecek misin önerimi? Jack düşünmüş taşınmış. Sonra burnunu kaşımış. İhtiyara dönüp. Peki senin dediğin gibi olsun demiş. Bunu duyan Rozi uzun uzun böylemiş. Siz kendi yolunuza, ben kendi yoluma diyerek köyün yolunu tutmuş bizimcek. Jack. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye düşüne düşüne sonunda köyüne varmış. Anneye baksana ne getirdim diye seslenmiş annesine ardından olanları bir bir anlatmış. Annesi dinlemiş, o anlatmış. O anlatmış, annesi dinlemiş. Dinledikçe kaşlarını çatmış, dudaklarını bükmüş. Hadi ver şu fasulye tanesini demiş kızgın kızgın. Jack elindeki fasulye tanesini çıkarıp annesine uzatmış. Jack ne bilsin başına gelecekleri. Ve annesinin sevineceğini sanmış. Annesi fasulye tanesini eline aldığı gibi pencereden dışarı fırlatmış. Seni gidi düzenbaz diye bağırmış. Senin sadece tembel olduğunu sanıyordum. Ama sen akılsızmışsın da. Bizimce kendisini odasına zor atmış. O gece ne ekmek yemiş ne de su içmiş. Yorgunluktan uyuyakalmış. Ertesi gün güneşin ilk ışıklarıyla uyanmış. Esneye esneye pencereyi açmış. Bir de ne görsün? Karşısında kocaman bir fasulye sırığı duruyormuş. Pencereyi hızla kapatıp dışarıya fırlamış. Fasulye sırığını aşağıdan yukarıya şöyle bir süzmüş. Bizim ihtiyarın söyledikleri doğruymuş meğer demiş hayretle. Sonra da fasulye sırığının nereye kadar uzandığını merak edip tırmanmaya başlamış. Tırmandıkça tırmanmış, yükseldikçe yükselmiş. Bir de aşağı bakmış ki her şey küçücük görünüyor. Amma da tırmanmışım ha demiş. Sanki o tırmanıyor, fasulye sırığı uzuyormuş. Sonunda kendini bir bulutun üzerinde bulmuş. Bulut kaşını şöyle bir kaldırmış. Üzerimde tepinmekten vazgeç artık demiş. Hem sen ne arıyorsun burada? Jack kekelemeye başlamış. Ve, be, be, ben burayı merak ettim de. Öyleyse arkadan bak demiş bulut. Arkasına dönünce bir de ne görsün? Taştan yapılmış kocaman bir şato. Buluttan buluta atlayarak şatonun kapısına varmış. Yavaşça kapıyı açmış. Karşısına bir dev çıkmış. Bu dev bir kadınmış. Bizim Jack biraz irkilmiş tabi. Dev kadın gür bir sesle haykırmış. Sen de kimsin? Benim evime izinsiz nasıl girersin? Bu sözleri duyunca Jack'in ayakları geri geri gitmiş. Ama sonra cesaretini toplayıp, ''Bana verebilecek yiyeceğiniz var mı? Çok acıktım da.'' demiş. Dev kadın gülümsemiş. ''Hadi içeri gel. Sana yeni yaptığım çöreklerden vereyim.'' Jack çöreği tam ağızla götürecekmiş ki şato büyük bir gürültüyle sarsılmış. ''Eyvah!'' demiş dev kadın. ''Kocam geliyor. Hemen saklanmalısın. Çünkü benim kocam çocuklara hiç dayanamaz. Bir lokmada yutuverir onları. Jack bunları işitince eli ayağına dolaşmış. Dev kadın. Çabuk şu fırına gir demiş. Jack birden kendini fırının içinde bulmuş. Bir yandan da dev adam ya beni yerse diye düşünüyor tir tir titriyormuş. Dev kapıyı sertçe açmış ve neşeli bir şekilde şarkı söylemeye başlamış. İnsanları çok severim. Onları afiyetle yerim. Güzel kokularını alırım. Nerede olduklarını hemen anlarım. Ben insan yiyen bir devim. insan etini çok severim. Sonra da hmm, burada bir çocuk var galiba. Nerede? Hadi söyle demiş karısına. Devin karısı. Ne çocuğu demiş. Dün akşam yediğin ay koyunun kokusudur. Dev buna inanmış. Yemeği yedikten sonra altınları saymaya başlamış. Bir, üç derken kalmış. Bizim Jack saklandığı yerden çıkmış. Devin elinden altın kesesini yavaşça çekmiş. Altınları içine doldurup hızla oradan uzaklaşmış. Bulutların üzerinden atlaya zıplaya, düşe kalka fasulye sırığına ulaşmış. Fasulye sırığına sıkıca tutunarak aşağı inmiş. Jack'in annesi altınları görünce hem çok sevinmiş hem de bu işe bir türlü akıl sır erdirememiş. Aradan günler, haftalar, aylar geçmiş. Altınlar da suyunu çekmiş. Jack çaresiz yine sırığına tırmanmış. O sırada bulutlar uyuyorlarmış. Bir tanesi gözlerini açmış. Yine mi sen demiş. Devin şatosuna mı gidiyorsun yoksa? Evet diye karşılık vermiş Jack. Biraz dikkatli olsan niye edersin demiş bulut. Sonra pişman olabilirsin. Sağ ol demiş Jack. Ben ne yaptığımı iyi bilirim. İyi öyleyse demiş bulut. Benden söylemesi. Jack'i şatonun kapısında devin karısı karşılamış. Doğrusu senden biraz kuşkulandım demiş. Geçen sefer geldiğinde bir kese altınımız kayboldu. Bunları duyan Jack. Ya demiş. Demek öyle. Ama bir yandan da kendini çok kötü hissetmiş. Çünkü devin karısının ona yaptığı iyiliği unutamıyormuş. Yine de dev kadın onu içeri almış. Sonra da ona güzel bir kahvaltı hazırlamış. Bizim Jack tam yumurtasını ağzına götürecekken şato şiddetli bir şekilde sallanmaya başlamış. Dev kapıyı açıp içeri girmeden Jack çabucak fırına girivermiş. Dev yine aynı şarkıyı söylüyormuş. İnsanları çok severim, onları afiyetle yerim, güzel kokularını alırım, nerede olduklarını hemen anlarım. Ben insan yiyen bir devim, insan etini çok severim. Devin karısı onun bir şey sormasına fırsat vermeden, ''Canım kocacığım, bugün sana güzel yemekler yaptım, hemen kokusunu aldın değil mi?'' demiş. Dev gevrek gevrek gülmüş, ''O kadar çok acıktım ki.'' Demiş, şöyle güzel bir çocuk olsa da yesem. Bu sırada devin elinde bembeyaz bir tavuk varmış, devin karısı. Onu bana ver de yarın pişireyim demiş. Olmaz diye bağırmış dev. Hem de öyle bir bağırmış ki bir ara Cekin annesi bile başını kaldırıp gökyüzüne bakmış. Dev elindeki tavuğu yere bırakmış ona. Yumurtla diye emretmiş. Onları izlenecek hayretler içinde kalmış. Çünkü tavuk altın bir yumurta yumurtlamış. Vay canına demiş Jack yavaşça. Çok geçmeden dev uykuya dalmış. Jack fırından çıktığı gibi tavuğu kapmış. Tavuk da neye uğradığını şaşırmış. Bizim Jack doğruca fasulye sırığının yanına koşmuş. Gökyüzünden aşağıya öyle bir hızlı inmiş ki bir anda kendini bahçede bulmuş. Hemen annesine seslenmiş. Anne, anne sana çok sevineceğin bir sürprizim var. Oğlunun sesini duyan kadın pencereden başını uzatmış. Ne var ne oldu diye sormuş. Jack gururla gülümsemiş. Yumurta. Bizim Jack bunu der demez tavuk altın bir yumurta yumurtlamış. Kadın gözlerine inanamamış. Sonra da Jack'e dönüp. Bana bak demiş. Ben senin çalışmanı istiyorum. Çalmanı değil. Jack bu işe biraz bozulmuş fakat annesinin bu sözlerini hiç umursamamış. Gel zaman git zaman derken Jack yeniden devin şatosuna gitmeyi kafasına koymuş. Ertesi gün sabah erkenden kalkmış, annesine görünmeden fasulye sırığına tırmanmaya koyulmuş. Şatoya vardığında etrafta kimsecikler yokmuş. Ne devin karısı ne de dev. Jack yavaşça kapıyı açmış, içeride de kimsecikler görünmüyormuş. Önce saklanacak bir yer aramış. Yine fırına saklanırsam beni hemen bulurlar diye geçirmiş içinden. Odanın ortasında dolanıp dururken bir dev heykel ilişmiş gözüne. Bizim Jack'in gözleri ışık ışık parlamış. Tam o anda şota sallanmaya başlamış. Jack de kendini heykelin arkasına zor atmış. Dev her adım atışında yer yerinden oynuyormuş. Sizin de duyduğunuz gibi yine aynı şarkıyı söylüyormuş. Niye mi? Jack'in kokusunu almış da ondan. Bu arada Jack gizlice devi izliyormuş. Dev gür sesiyle haykırmış. O çocuk burada. Bu kez onu mutlaka bulacağım. Onu duyan karısı koşup gelmiş. Ne çocuğu diye sormuş. Çocuk buradaysa ben niye görmedim? Dev önce yeri göğü inleten bir kahkaha patlatmış. Öyle ki arkasına saklandığı heykel devrilecek diye Jack'in ödü kopmuş. Neyse ki böyle bir şey olmamış. Dev. Ben öyle diyorsam öyledir. Yoksa bana inanmıyor musun diye bağırmış. Devin karısı. Tabii inanıyorum. Ama nereye saklanmış olabilir ki diye sormuş. Şu fırın içine bak bakalım demişti. Fırının kapağını açıp bakmışlar bulamamışlar. Aramışlar, taramışlar. En sonunda evin altını üstüne getirmişler. Yok, yok, yok işte. Demiş devin karısı. Bu sırada masanın üstünde duran arpa takılmış gözleri. Bu da ne diye sormuş. Görmüyor musun bu bir arp demiş Sonra da çal diye emretmiş arpa. Arp kendi kendine öyle güzel melodiler çalıyormuş ki yıldızlar yanıp sönmeye, güneş gülümsemeye, Ay güneşin etrafında daha hızlı dönmeye başlamış. Bu harika melodilere bulutlar keyiflenmiş, keyiflendikçe dinlemiş. Sonunda uykusu gelmiş. Biraz sonra bu güzel melodilerin yerini devin horultusu almış. Devin derin bir uykuya daldığını Jack masaya tırmanıp sessizce arpı kucaklamış. Küçük ve hızlı adımlarla kapıya doğru koşmaya başlamış. Tam bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş. Ne mi olmuş? İmdat kurtarın beni diye bağırmaya başlamış Art. Bu sesle uykusundan uyanan dev Jack'i görünce seni gidi hırsız seni. Burada olduğunu biliyordum. Demek altınlarımı ve tavuğumu sen çaldın ha? Ben şimdi sana gösteririm diye çıkışmış. Jack soluk soluğa koşuyormuş. Dev de arkasından gidiyormuş. Jack fasulye sırığından aşağı iniyor. Dev de onu takip ediyormuş. Dev aşağı indikçe fasulye sırığı onun ağırlığıyla sallanıyormuş. Sonunda Jack avaz avaz bağırmaya başlamış. Anne anne çabuk bana bir balta getir. Oğlunun acı, acı kendisine seslendiğini duyan anne baltayı kaptığı gibi dışarı fırlamış. Fasulye sırığından aşağı inmeye çalışan devi görünce dizlerinin bağı çözülmüş. Ne yapacağını şaşırmış. Jack çarçabuk baltayı eline alıp bir vuruşta fasulye sırığını ortadan ikiye ayırmış. Fasulye sırığı yıkılınca dev de büyük bir gürültüyle yere yığılmış. Devin öldüğünü gören Jack annesine sarılmış. Göz yaşlarını tutamayan annesi. Az kalsın yüreğime inecekti demiş. Bir daha kimsenin malını çalmanı istemiyorum. Ama bunlar onun malı değil ki o da başkasının malını çalıyordu diye kendini savunmuş Jack. Annesi onun bu sözlerine kızmış. Bütün bunlar senin yaptıklarının doğru olduğunu göstermez demiş. Çalışıp hak ettiğin kadar kazanmalısın. Sonra da şükretmelisin. etmelisin. Jack biraz düşündükten sonra annesinin bu sözlerine hak vermiş. Zaman zamanı aşmış, günler ayları aşmış, aylar yılları aşmış. Dinleyen bu masalın sonuna şaşmış. Bizim yakışıklı bir delikanlı olmuş. Gerçekten de o günden sonra durmadan çalışıp çabalamış. O çalıştıkça arp birbirinden güzel melodiler çalıyormuş. Bütün hayvanlar neşelenip ona eşlik ediyormuş. Çok geçmemiş ki arpın ünü bütün ülkeye yayılmış. Çaldığı melodiler dilden dile dolaşır olmuş. Günlerden bir gün ortalığa bir söylenti yayılmış. Herkes birbirine Prenses arpa görmeye gelecekmiş diyormuş. Jack'in buna inanası gelmemiş. Ne zaman ki prensesi karşısında görmüş, işte o zaman inanmış. Heyecandan dili tutulmuş sanki. Hiçbir şey söyleyememiş. Çünkü prensese aşık olmuş. Tabii prenses de ona. Bizim Jack ne diyeceğini bilememiş ama arp onun yerine dile gelmiş. Birbirini sevenler evlenip mutlu olsun. Prenses ve Jack benim sesimi duysun demiş. Bunu duyan Prenses ve Jack birbirlerine bakmışlar. Jack benimle evlenir misin sevgili prensesim demiş. Prenses bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş. Dillere destan bir düğünler olmuş. Arp tatlı tatlı çalmış. Onlar dans etmiş. Bunu gören herkes dansa katılmış. Yıllar sonra Jack ülkeye kral olmuş. Doğruluktan ve dürüstlükten hiç ayrılmamış. Halkıyla sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamış. Söylentiye göre Arp hala kimsenin bilmediği bir yerde harika melodiler çalmaktaymış. Onu yalnız hissetmesini bilenler duyabilirmiş.